Bugün radara piknik yapmaya geldik. Kar keyfine geldik. Çocuklar da kar topu oynuyorlar. Böyle her tarafta kar var. Biraz erimiş tabi. Bayağı gelenler var. Trafik çok yoğun. Yukarıya giden geri çok zor aşağıya geri geliyor. <laughs> Bugün hafta sonu olduğu için yoğunluk var. Şöyle. Buz gibi havada ya. Ay, dondum ben. Bakın, kara bakın. Şöyle. <laughs> Kar topu oynuyorlar yukarıdalar çocuklar da.
Adamla Zeynep'i çekelim, gidelim aşağıya.
Bir dakika.
Burası soğuk, hadi gidelim.
Arkadaşlar bir dakika.
Hı.
Şu kaşlarını da yapacağım.
Kardan adamın burada kalırsa üşür mü?
Üşüyor. Onu ben yanımda bırakmayacağım.
Üşüsün, ne yapar?
Onu ben yanımda bırakacağım.
Hı. Şey ama gidelim aşağıda da yap oynayak. Burası soğuk.
Görüşürüz kardan adam. Bir dakika.
Hadi bay bay.
Bir dakika. Baba sakın şey yapma.
Şöyle yap.
Sakın şey yapma.
Şöyle yap. Şöyle, şöyle yap. Vurma ama. Öp kardan adamını. <laughs>
Üzgünüm kardan adam.
Tamam hadi gidelim.
Bakın burada da kuskuslar var. Çok güzel açmışlar. Her taraf mor mor. Şöyle göstereyim. Özcan nereye gidiyorsun Özcan? Kar topu oynamaya mı?
He he.
<laughs> Bana da atma ha.
Dur.
Dur lan. Video çekiyorum. Dur. <laughs> Kafama atma. <laughs> Lan.
Atmazsak tadı çıkar mı?
Çıkmaz.
Olmaz öyle.
Hadi bir tane Meltem'e gönder o zaman.
Tamam dur.
<laughs>
Meltem'e niye göndereyim ki? Sen, sen çekiyorsun sana atacağım.
Ya bana... Lan ben video çekiyorum. Dur.
Bak kapıyı saklıyor bak.
Video çekene çıkmaz. Durmadan oynuyorlar mı?
Artık aşağı mı
Islanmıyor.
<laughs> Yok yok bana atma Özcan'a at.
Kim?
<laughs>
Kim ıslattı?
Sen öleceğiz iki tane.